İnce, narin bir vücuda sahip, hafif zayıf görünen küçük, zayıf bir aslan yavrusu. Büyük, ifade dolu gözleri, masumiyet, merak ve bir miktar belirsizlikle dolu. Yavrunun yumuşak altın rengi, kürkü hafifçe kabarık, bu da ona savunmasız ve sevimli bir görünüm veriyor. Küçük pençeleri ve büyük kulakları genç cazibesine katkıda bulunuyor. Yavru yüksek ağaçlar ve canlı yeşilliklerle çevrili, yemyeşil, güneşli bir ormanda duruyor. Yavru kaybolmuş ve tereddütlü bir şekilde ileriye bakarken kelebekler etrafta uçuşuyor, evinden çok uzaklaştığını fark ediyor. Büyük, anlamlı gözlere sahip korkmuş bir aslan yavrusu yoğun ve gizemli bir ormanda tek başına duruyor. Yüksek ağaçlar uzun, ürkütücü gölgeler oluşturuyor ve karanlıktan belli belirsiz parlayan gözler beliriyor. Atmosfer sisli. Yavrunun narin pençelerinin etrafında sis dönüyor. Yavrunun altın rengi kürkü donmuş bir şekilde dururken gölgelerden onu izleyen görünmeyen yaratıkları hissederken ormanın karanlık ve mistik tonlarıyla tezat oluşturuyor. Ormanda bir fırtına şiddetlenirken içi boş bir ağacın altında saklanan küçük, narin bir aslan yavrusu. Karanlık, fırtınalı gökyüzünden şiddetli yağmur yağarken güçlü rüzgarlar ağaçları eğiyor. Bir şimşek çakması sahneyi aydınlatıyor ve yavrunun etrafında dramatik gölgeler oluşturuyor. Yavru kıvrılıyor, tüyleri nemli ve kabarık, geniş, korku dolu gözleri fırtınanın kaosunu yansıtıyor. Sahne dramatik ve kasvetli, yavrunun doğanın gücüne karşı savunmasızlığını yakalıyor. Delici altın gözlere sahip bilge, görkemli bir baykuş, bükülmüş bir ağaç dalına tünemiş, küçük, kayıp bir aslan yavrusuna bakıyor. Ay ışığı sahneyi yumuşak bir parıltıyla yıkıyor, baykuşun karmaşık tüylerini ve yavrunun narin altın kürkünü vurguluyor. Etraflarındaki orman karanlık ama büyüleyici, havada dans eden parlayan ateş böcekleriyle. Yavru merak ve güvenle baykuşa bakıyor, bu gizemli yaratığın evine giden yolu bulmanın anahtarını elinde tuttuğunu hissediyor. Güneşli bir açıklıkta annesine doğru koşan neşeli bir aslan yavrusu. Doğan güneşin altın rengi ışığı yavrunun yumuşak kürkünü yıkayarak onu sıcaklıkla parlatıyor. Anne aslan açık pençeleriyle bekliyor, gözleri sevgi ve rahatlamayla dolu. Çevredeki orman huzurlu, hafif sabah sisi ve canlı yeşil ağaçlarla dolu. Yavrunun ifadesi saf mutluluk, sonunda eve, güvenliğe doğru sıçrarken.